Artık gitme demeyeceğim. Zaten iyice hazırsın bu sefer. Her şeyi yanında götür. Anılarımızı, umutlarımızı, sevgimi de al, belki lazım olur. Tek kelime etmesem diyorum ama etmeliyim. Sana bilmediğim bir şeyden bahsetmeliyim. Kendimden. Evet, onca zaman tanıdığını sandığım benden. Hırçın yanımı gördün daha çok. Oysa öyle uysal bir çocukmuşum ki. Neydi beni zaman zaman hoyrat yapan? Sanırım düşünmedim. Birini ayrı tutsam da renklerin hepsini sevdim. Mevsimleri de. Aslında çok şey vardı sevdiğim. Kavgalar ve savaşlar dışında. Bir de niye olursa olsun vedalaşma anıları. İsterdim ki uyumlu halimi yaşasaydın daima. Ama bana hep vurgun saatlerinde geldin. Ya da sen vurdun. Uzaklara bakardım uysal çocukluğumda. İçimde dolmayan derin boşluğumda. Denizden gelecek bir gemi bekledim durdum. Sonra yıldızlara baktım yıllarca. Ve sen sandığım bir yıldıza. Sonra kadın, erkek, çocuk ve şehirler tanıdım. Çoğunu da sevdim. Aşklarım da oldu. Hem de uğruna ölebileceğim aşklar. Ama en çok seni sevdim. Ve şimdi gidiyorsun. Evet git. İçimdeki melek sana dua edecek. Sanırım kahrolmayacağım bu veda sahnesinde. Senin baban öldü mü? Bu gidişin ölümden beter olamaz. Hangisi doğru bilmiyorum. Seni uğurlayıp öylece kalmak mı? Yoksa benim uyumamı bekleyip gitmen mi? Benim de sensiz sabah uyanmam mı? Bence şimdi git. Hayır gitme. Yani git de önce üstümü ört. Ben uzanayım şöyle. Işığı kapat ve git. Hayır hayır gitme. Yani git de ışığı yak git. Ben karanlıktan korkuyorum biraz. Hem sensizlik hem de karanlık. Bu kadarı fazla. Üstümü de örtme. Bu şefkat de fazla. Işıkların hepsi açık olsun. İçim burkuluyor sen nasıl gidersen git. Dur, burayı iyi dinle. Bir kez daha söylüyorum ve son kez. Seni seviyorum. Sen giderken ben içimde haykıracağım. Kusursuz bir aşktı bu diye.
Kusursuz bir aşktı benim sana büyüttüğüm. Sen ne yaşadın bilmiyorum. Yine de tanıdı gönlüm. Sevdi seni. Bir kusursuz aşk büyüttüm sana, pişman değilim. Her akşam vaktinde bu gönül üzülür. Hüzünle dolar seni düşünür. Şimdi çok uzakta, kim bilir neredesin. Geri dön ya da dönme. Ben sendeyim zaten. Ben sende var oldum, sende yok olacağım. Seni sonuna kadar sevip asla unutmayacağım.